But he was gonna kill her.
She would have died to see him live. Only a parent can understand.
Sevgili YouTube ailesi, God of War iki bin on sekiz oyunumuzda kaldığımız yerden devam, devam
So you'd let me kill you?
If it meant you would live.
ediyoruz dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Yes.
Hocam inşallah gününüz, e, güzel geçiyordur.
There was no easy choice.
Bir dakika ekip, bir dakika sakin olun. E, bir konuşmamı bir yapayım. Başlangıcı bir girişi yapalım, ondan sonra sohbet ederiz. Kratos'la Mimir'e falan söylüyorum, Atreus'a söylüyorum. Dostlarım, e, God of War iki bin on sekiz oyunumuzda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kaç kere söyledim bunu? Neyse. Ee, finali yapmış bulunmaktayız. Fakat şöyle bir final daha var. Faye'in küllerini dökeceğiz. Yani bizim, e, Kratos'un karısı vardı. Faye. O, e, ölmüştü. Öldüğünde de onu yakmıştık. E, yaktığımız zaman da küllerini bir, e, torbanın içine koyduk. E, Faye karakterinin en büyük arzusu şuydu. E, en büyük dağın, e, tepesinden küllerimi dökmeniz. Yani buydu arkadaşlar bunun arzusu. Ve bunu gerçekleştirmemiz için, e, Jötunheim'a gitmemiz lazım. E, Jötunheim'a gitmek için de buraya gitmek lazım. Tyr'ın, e, size şöyle söyleyeyim. Tyr'ın mahzenine gideceğiz. Orada Jötunheim'a gideceğiz inşallah. Öyle söyleyeyim size. Başlayalım o zaman. Herkes hazırsa go. Hocam bu arada Kick'te ben yayın açıyorum. E, gelmek isteyen gelebilir. E, sohbet ederiz. Siz beni tanırsınız, ben sizi tanırım. Nasıl isterseniz tabii ki. Ka- kafanıza göre dostlarım. Ee, her, her gün saat yedide size öyle söyleyeyim. Evet, başladık. O zaman go.
Anybody, brother. But I think we can all agree you did the right thing.
Ben bunu kullanabilirim herhalde.
The world's a better place with Faye in it.
Kullanırız ya. <laughs>
Just time lads. Come
Şimdi hocam. Gidiş buraya. Şuraya gitmemiz lazım. Brock'un dükkanının yanına.
around.
Back to Tyr's temple then. One last time.
Aye. Jotunheim awaits.
Jötunheim bizi bekliyor hocam. Karımızın da son arzusunu bir gerçekleştirelim.
Why did Baldur say we crossed
Odin must have convinced him that following you to Jotunheim would bring his cure.
Küllerini
Lies, I'm sure.
Why did Mistletoe break the spell?
God of War iki bin on sekizden sonra God of War Ragnarök oyunumuza geçeceğiz.
Vanir magic is powerful, but its rules are slippery and elusive. I'm sure it makes sense if you're a witch.
Ee, yayında geçerim hatta ama o başka bir bölümde olur.
It's also bloody tragic. Baldur was the greatest gift Odin granted Freya. The one thing she treasured from their marriage.
I need that alchemist for something I'm stewing up for you.
She only hoped to spare him pain and spare herself loss. Such impulses can lead good...
Here we go! I can't believe we're gonna see the giant.
Hocam şöyle bir bakayım, bir sıkıntı var mı? iki dakika. Okey, okey, okey. Her şey on numara beş yıldız ilerliyor.
Well, if things work according to plan.
Şimdi çift monitör yok bende, o yüzden.
<clears throat> Go ahead and lock in Jotunheim and we'll be on our way.
Probably.
Oğlum Jötunheim'a gidiyoruz hadi. Bismillah diyelim, başlayalım hocam. Vanaheim değil ya, bir dakika. Heh, Jötunheim gel. Bas. Heh.
Boy, the head. Get ready.
Kafa. Haydi bakalım.
Oh, right.
Mimir'in ikinci gözünü bulduk bu arada.
Got it.
Yılanın içinden bulduk.
Let's hope this doesn't cause you to explode or anything.
Oh, hadn't considered that. Maybe we should talk about this a bit more.
Nah, I'm sure you'll be fine.
Baldur öldü.
Ready?
Oh, that's unpleasant!
Oy oğlum, Mimir kafayı yer lan böyle. Ne, ne oldu anasını satayım buna? Oo. Hocam gözden doğru yansıma yaptık lan bildiğin. Güzel.
We must be close.
Jötunheim bekle bizi.
Well, what are we waiting for? Think it's far?
We will see.
Göreceğiz evet. Ekran görüntüsü alalım değil mi? <laughs> Bu güzel anları kaydedelim.
A word, please, before we continue.
Söyle.
Listen, the last thing you two need up there's a decomposing heat ruining the moment. Why don't I wait for you here? This is between you and the boy.
True.
Allah Allah.
But if someone were to fight,
By Lady Sif's soft, perfect sloshers. You done did it.
Lady Sif kim lan?
Sorry.
Neyse dur.
We had to see this.
<laughs> Sindri çok duygusal bir şey cüce ya.
Oh, no. No, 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 no. Fine, damn it. Fine!
watch the head till we return.
Bu Brok'a mı teslim edeceğiz?
I can do this.
Yo.
No, no, I can't.
<laughs> Oğlum. Top gibi kafayı gezdiriyorlar lan.
Okay.
Ready.
Hazır mısın Atreus?
Come.
Haydi oğlum. Şu son arzuyu da halledelim. Ondan sonra.
Boy, do I have plans for you.
Bak şu an ne Leviathan baltasını alabiliyorum ya da Kaos'un kılıçlarını alabiliyorum. Hiçbir şey alamıyorum. Vay be. Onca maceralar. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim de nereden dökeceğiz bu külleri? Oğlum çık çık nereye kadar çıkacağız lan böyle?
Geldik mi? Çok parlıyor. Ben geldim dede. <laughs> Dur. Hocam boyut atlattılar. Nereye geldik anasını satayım? Bir bakıyorsun Odin çıkıyormuş karşımıza. Ananı avradını. Ne oluyor, ne iş? Aa, benim yürümem gerekiyormuş lan. W'ye basmam gerekiyormuş.
Look! We're on the giant's fingers. I can see the highest peak ahead. Right over there.
Haydi bakalım.
We did it.
We did.
Helal lan Atreus sana. Bu yaşında. <laughs> Hocam. Bu anları kaydetmemiz lazım. Oy oy oy.
What are you doing?
Dur oğlum bir dakika sus.
I have nothing more to hide.
Oo. Acının simgeleri. Vay be. Kratos oğlum zincir izlerini görüyor musun?
Can we go now? We're so close.
E, şey kollarındaki zincir izlerine bakar mısın?
Boy,
Vay be. Buyur evlat. Alperen abi hoş geldin. <laughs> Ne diyorsun?
carry her.
Nasılsın bakayım? Oğlum bak külleri dökme. Yoksa <laughs> sıkıntı büyük bak.
Hmm.
Boy,
It's nothing. I just thought I'd hear voices by now.
Ne sesi duydun ya? Hocam şu an hızlı koşamıyorum. Shift basamıyorum. Alperen abi hoş geldin.
Hello?
Nasılsın ya?
Anybody here?
Hocam Jötunheim'a gelmiş bulunmaktayız. Fakat
what is this place?
They must have all come through here when they left Midgard.
ee,
What was left of them.
eyvallah abi eyvallah hoş geldin ya. Vallahi biz de bir yayın açalım açalım dedik biliyor musun? <laughs> Aha.
Odin and Thor, ruining everything for everybody.
Sa- hasta değilsen saat dokuza gibi gel. Beklerim abi, sıkıntı yok. Bekle. Midgard. Birlikte yaşayıp paylaşmayı bilsek sahip ola- olabileceklerimizin yansımasıydı. Adeta. Jötnar, Aesir, Vanir, Elf, Cüce ve de ölümler çok güzeldi. Ancak herkes paylaşmayı beceremiyor. Bazıları kontrol edilmeyen her şeyi vahşi ve tehdit, tehdit unsuru olarak görüyor. Bu yüzden alay edildik, kandırıldık, kullanıldık ve katledildik. Odin'in falan filan falan filan. Ne diyor? Odin ve Thor ellerinden gelse bütün devleri öldürürmüş. Ve yaptıkları yanlarına kalmış.
Where are they now?
İnşallah abi, inşallah. Gelmek istersen gel buyur.
The giants came back home so they could survive.
Beklerim.
But I'm not sure they did.
Hocam şimdi...
Huh. Who's the guardian?
O yazılara bakar mısın hele? Bunlar devler yazmış mesela. Neyse oğlum gel şu annenin küllerini bir dökelim de.
I should feel that, but I don't. This place is dead. What happened to them?
Bunlar ne lan?
Why'd Mom send us here?
One question is answered and two more take its place.
Hocam dur, burada bir ara sahne var. Bir şeyler olacak. Aha.
Wait! Father! Something's happening!
Atreus elektrik çarptı mı oğlum? Neyse. Oo dur, kehanet kehanet. Aa. Oğlum Faye değil mi lan o? Balta var.
It's your axe.
Bu senin baltan.
It's Mother.
Aha işte ben dedim Faye.
Look. She's arguing with a bunch of giants. She knew giants?
Oo.
That's us! The first time we met the world serpent. But how? And our fight with Baldur!
Baldur mu? Aa savaşıyoruz burada.
That just happened. Wait.
Dur abi bekle konuşacağım.
They knew everything that was going to happen.
İşte kehanet, ileriyi görüyorlar bu devler işte bak.
The dragon in the mountain, the stone mason, all these drawings.
Tüm bu çizimler.
This is our story.
Bu bizim hikaye.
No.
İşte devler şey yapıyor ya. Kehanet yani.
This is your story.
But what does it all mean?
But.
That I was not the only parent with secrets.
Ne iş?
You didn't know.
She was a giant.
Annen Faye bir dev... Dev miydi?
I'm a giant.
Oğlum senin neren dev?
Why didn't she tell us?
Ha bak burada ölüyor, tamam.
She sent us here knowing we would find this.
Abi ne hayalleri ya, merak ettim. O benim bildiğim hayaller değil inşallah ha.
But why not just tell us the truth?
Your mother would have had good reasons. Baldur was never sent to find me. He was tracking her all along, not knowing she was only ashes.
If she had a plan for us, I trust it.
He.
Whatever it is.
Orada da bir şey var. Bak perdenin arkasında bir kehanet var şu an.
Besides, she hasn't been wrong yet. Come on. We're so close to the end now.
Perdenin arkasına baksana Kratos. Bak orada bir şey var.
Yes. Yes, we are.
Oha ölüyoruz lan. Oğlum Kratos da ölüyor, Atreus da ölüyor. Ne iş? Kim öldürüyor? Orada bir şey var. Alperen abi ne hayalleri la? O bir... Tamam. Tamam tamam. Yayından sonra bir şey yapalım ya. Bir konuşalım bakayım, merak ettim. Bir işler dönüyor. <laughs> Öyle sezdim abi.
Look, it's Mother's. She was here. She saw every step we took before we took it.
Ananı arvadın, ne oluyor la?
Like she was always with us. Watching over us, leading us home.
Saat dokuzdan sonra konuşuruz abi, tamam.
Let's finish it.
Bir şey söyleyeceğim, bunlar dev. Bak gel. En yukarıyı sana bir göstereyim. Haydi bismillah. Geldik mi? Hocam bakar mısın? Oo, el falan var oğlum. Oğlum de, bu devlerin hepsi ölmüş. Buradan mı serpeceğiz külleri? Tamam abi hallederiz, sıkıntı yok. Atreus sakın aşağı düşme bak. Bir de senin küllerinle uğraşmayalım.
Father.
No.
<laughs> İkimiz ikimiz.
We do it together.
Heh, birlikte yapacağız hadi. İkimiz.
Son.
Oğlum abi manzara. <laughs> Dev, dev mezarlığı ya. Bildiğin dev mezarlığı. Hocam.
Haydi bakalım serpin oğlum. Ölen annemizin küllerini dök döküyoruz şu an. Bizim eşimiz oluyor. Atreus'un annesi oluyor tabi. Ah la oğlum, harbi zor olur ya. Kratos için zor olur diyorum.
Goodbye, Faye.
Elveda Faye.
I love you, Mom.
Seni seviyorum anne.
The giants. They really are all gone. There's nothing for us here.
Vay be.
Come.
Baştan sona izleyen herkese teşekkür ediyorum.
So, I get that Mother was a giant,
<laughs> Bu senin kaderin oğlum.
which makes me part giant and
<laughs>
And part mortal.
Right. I guess there's just one thing I don't understand.
Asıl macera yeni başlıyor Atreus.
My name on the wall. The giants called me Loki?
Loki. Devler sana Loki.
Loki.
Loki diyordu galiba.
That's the name your mother wanted for you when you were born. She must have called you that to her people.
Aha.
But why?
Ha. Olaya bakar mısın?
A question for another day. Let us go home.
Faye isminin Loki olmasını istiyormuş. Vay be. Vay be hocam. Bitti mi şimdik? Annemin külleri. Tyr'ın tapınağına dön.
Guess it all makes sense now.
Haydi bakalım.
Why she want to end up here, be with her kind. But did she know it was going to be like this here?
Aa, Santa Monica
Is this what she wanted us to see?
Stüdyo.
Did she want us to tell the people, or keep it a secret?
Türk var mı lan acaba? Türk.
I do not know.
So what should we do?
I trust you to decide that.
Aha.
Oh.
Hocam harbi çok film gibi oyun ya.
So, why'd you want to name me Atreus?
Şakasız yani.
I know it can't be for a god.
Huh.
No. He was a soldier. A Spartan.
İşte bunun arkası
A great warrior?
All Spartans are great warriors.
ölüm, ölümümüz var burada, ölümümüz.
We trained from birth. Our lives were discipline, duty, battle, and death. Life was grim, and we greeted it grimly.
Vay be.
Hmm.
But Atreus of Sparta was unlike the rest of us.
Spartalı Atreus diğerlerimizden farklıydı.
He wore a smile even in the worst of times. He was happy.
Sen de mutlusun Kratos.
He inspired us to hope that though we were machines of war, yet there was humanity in us. Goodness. When the day came for him to lay down his life in battle, his sacrifice saved countless others and turned the tide in our favor. I carried him home on his shield and buried
Hocam sıkıntı yok değil mi? Şöyle bir baktım.
him with all the honors of Spartan custom.
Ama.
His memory was a comfort in dark times.
Wow, you actually told a good story. Mimir missed it.
Haydi bakalım. Boyut atlattık anasını satayım. Geri çıkabilir miyim? Geri geliyormuşuz lan. Neyse. Baştan sona izleyen herkese teşekkür ettim arkadaşlar. God of War Ragnarök oyunumuza da artık başlayabiliriz herhalde.
I understand if you want to go home, but I bet there are still some corrupted Valkyries out there that can be set free. Some other help people.
Ya Atreus.
Maybe helping people was part of why Mom sent us out here, too.
Yan görevleri yapmayacağım oğlum.
I mean, what would Atreus of Sparta do?
Yan görevleri
And what would Loki do?
Huh. That's a weird name. I'm glad we went with yours.
yan görevleri Ragnarök'te yaparız, tamam mı? Sen bunun için telaş etme. Yan görevleri Ragnarök'te yapacağız ama şu an ee, benim Ragnarök'e başlamam lazım. Oğlum kafayı atmışlar lan. Sağda baksana.
Lads, am I glad to see you. I believe I've reached my limit for dwarven charm.
What happened, Mimir?
They took an uncomfortable number of measurements and then proceeded to bicker about the weather.
Where do you want us to take you?
How about the warm confines of anywhere bloody else?
Allah kahretsin, kafayı yere atmışlar ya. <laughs> Mimir. Keşfe devam et. Cüce iyiliklerini tamamla. Ejderhaları kurtar. Muspelheim ve Niflheim'a yolculuk et. Tüm efsanevi yozlaşmış Valkürleri alt etmenin sağlayacak güçlü ekipmanını elde etmek için dükkanda yeni eşyalar bul. Şimdi başkan. Valkür falan hikaye.
Bak burada, burada bir tane var. Şurası zaten Freya'nın bulunduğu mekan. Ee, bak burada var. Şurada var. Ama bunları Ragnarök oyunumuzda inşallah halledeceğiz. Ben şimdi bir Midgard'a döneyim. Jotunheim. Midgard'a gidelim.
Before we return to Midgard, I should warn you. More time has passed than you likely realize. The snowfall that began when you slew Baldur, it's become something else. The stuff of omens.
Omens for the coming of winter.
Geldik mi?
Not just any winter, the great winter to span three summers. And when it's done, Ragnarok begins.
Aha. Bittiğinde de Ragnarök başlayacak.
Ragnarok. From snow.
Aye, snow. Lots more snow. And then the end of the bloody world, in that approximate order.
Another prophecy.
No, brother. Prophecy doesn't expect this for a hundred more winters at least. You've changed something.
I'm telling you, it's Fimbulwinter. I can feel it in my scrote.
Brok.
This is the big one.
Stop saying that.
Aa, gidemiyorum.
Oh, you're making me very nervous. It was bound to snow sooner or later.
Niye gidemiyorum?
That ain't just snow, and you know it. It's the end times.
How dare you make me the voice of reason?
Hocam.
Guys?
Çıkış yok.
Just discussing the weather. Bit of a cold snap lately.
Bir şey istemiyorum, bir şey istemiyorum.
What he means is, Fimbulwinter's upon us, boys.
Hocam. God of War iki bin on sekiz oyunumuzda burada bitmiş bulunmakta.
The winter to end all winters. I can feel it in my
Bunların sesini mi dinleyeceğiz ya?
Yeah.
Aa, geride gidemiyoruz.
We...
Kapana kısıldık.
we heard.
Neyse.
So, if you're heading home,
Hocam. Kendinize çok iyi bakın. Ee, burası YouTube için bölüm sonu olsun. Biz, e, buradan God of War Ragnarök oyunumuza devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ee, <laughs> Allah'a emanet hocam. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Alperen abi burada mısın lan? Kapatıyorum bak.